Panosu, web kamerası, masaüstü, Windows Media Player için görsel animasyon eklenti paketi on sekiz bölü on sekiz, tır, WinRAR zip arşivi boyut on üç bir M B değiştirme tarihi yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört yirmi iki yirmi dört ipucu.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Windows Media oynat- oynatıcı için görsel öğeler eklenti paketi. Ee, bu paket ne işe yarar diye soracak olursanız bu paketin yaptığı şey şu. Bu paketteki dosyaları yüklediğimiz zaman ki bazıları ileri ileri kur şeklinde yönergeler sağlayarak kurulur. Bazıları direkt üstüne tıklayınca kurulur. Windows Media Player'da gösterilen e, görsel efektlere yenilerini ekler. Mesela Windows Media Player'da e, görsel öğeler veya görsellik alt menüsüne geldiğimizde burada bazı e, efektler var. İşte oyuğa dönüş, dünya, hortum, çilek yardımı, ondan sonra örümceğin son anı, e, yeşil düşmanın değil gibi e, saptanmış olarak Windows Media oynatıcı ile birlikte yüklü gelen, saptanmış olarak gelen e, bazı paketler mevcut. Bu paketler e, tamam güzel eyvallah ama bir, bir noktadan sonra sıkıcı olmaya başlıyorlar. Adam akıllı seçebileceğimiz bir paket de yok. O zaman ya bu paketlerden birini tercih etmek ya da albüm resmi görüntü olarak ayarlayıp sade bir ekran seçmek durumundayız. Bu eklenti paketiyle e, Windows Media oynatıcınıza e, çeşitli farklı normalde Windows Media oynatıcınızda olmayan eklentiler, yani görsel efektler ekleyebilirsiniz. Bunların tamamı ücretsizdir. Tabii ücretli olanlar da var. Ben ücretsiz olanlarını buldum. Ee, maalesef ücretsiz olanlarda çok fazla bir şey bulamadım ama yine yeterli. Ee, nasıl söylesem, ee, bazı efekt eklentileri tek dosyanın içinde birden fazla efekt barındırabiliyor. Bu yüzden yine de hani iyidir, hoştur. Bu eklentileri kurabilmek için önce şu paketi ayıklayalım.
Liste, masaüstü, liste ögesi, Windows Media aç, S, Win, dosya, buraya çıkart, klasöre çıkart, Windows Media, Recording for, aç, Windows, Windows Media,
Klasöre çıkart diyoruz.
Bunu silelim.
Klasör sil hay ev recording form masa üç annemin beğendiği şarkılar
Arkadaşlar ben bu ee, eklentilerin bazılarını kurmuştum. Bu yüzden onların kurulumunu göstermeyeceğim. Sadece ee, onların incelemelerini yapacağım. İki yeni eklenti daha ekledim pakete. Bu videoyu çekmeden önce onların kurulumunu göstereceğim. Ee, sonrasında da kusura bakmayın. Ee, sonrasında da Windows Media Player'ı açacağım ve e, görsel e, öğelere, efektlere bakacağız.
Annemin N D Go X O Power Word Power Outlook Excel iki B B H P A C V C U Ö Crazy Lines Visualization bir bölü on dört oluşturma tarihi yirmi dört C oluştur
Arkadaşlar bu e, bu eklenti, bu baştaki Crazy Lines bilmem ne bir şeyler eklentisi e, bat dosyasıyla kurulan ve bat dosyasıyla kaldırılan bir eklenti paketi. O yüzden bunu e, kurmadan önce e, farklı bir klasöre taşımanız gerekiyor. Ha, buradan da kurabilirsiniz ama buradan kurarsanız e, bu klasörü, bunun klasörünü başka bir yere taşıyamayacaksınız. Taşırsanız hem Windows Media Player'ınız bozulur hem de eklentiniz bozulur. O yüzden bunu ha, göz önünde dursun fark etmez diyorsanız buradan da kurabilirsiniz. Ama yok, ben onu göz önünde bulundurmak istemiyorum, benim görmediğim bir yerde dursun diyorsanız bunu başka bir yere taşıyıp kurulumunu taşıdığınız yerde yapmak durumundasınız. O yüzden ben bunu şimdi kopyalıyorum.
Copy A B Ü A Ağaç gö sevi indir bel resim daha eklen eklen yara one drive yararlı on bu bir sevi sev Ö C İlker yerel di ağaç g Intel iki kul perf program dosya Ö görünüm P, hedef klasöre R A oto işlemi duraklat ona C program go Crazy Lines Visualization yedi B
Şuradan mesela buraya kursun. Otomatik. Heh, tamam. Bir program gibi bu burada dursun mesela.
Ö inst Crazy Crazy Lines D L L
Bakın burada bir e, D L L dosyası var.
Install iki bölü üç
Bir tane install diye bir dosya var.
Uninstall üç bölü üç. Tür Windows toplu iş dosyası boyut U Tür
Bir tane de uninstall diye bir dosya var. Ee, yüklemek istediğiniz zaman install nokta bat dosyasını, kaldırmak istediğiniz zaman uninstall nokta bat dosyasını yönetici olarak çalıştırmanız gerekecek. Ben yüklemek istiyorum. O yüzden install nokta bat dosyasını yönetici olarak çalıştıracağım şimdi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu, bu eklentiyi program ekle kaldırdan kaldıramazsınız. Bunu silmek istiyorsanız buraya gelip ee, arkadaşlar kusura bakmayın, sürekli esneme geliyor. Esneme nöbeti geçiriyorum sürekli. Affedersiniz. Ee, bu eklentiyi program ekle kaldırdan silemezsiniz. Bunu kaldırmak istiyorsanız buraya gelip e, bu eklentinin klasörünün içine girip uninstall nokta bat dosyasını yönetici olarak çalıştırmanız lazım. Ama şimdi benim amacım yüklemek olduğu için ben install nokta bat dosyasını çalıştıracağım.
Liste masaüstü pencere pencere İpucu Tür Windows toplu iş dosyası boyut bağla özel Crazy Lines Visualization özellik C Install seçili değil iki bölü üç seçili Bağlam menü düz yaz yönetim C, R, S, V, R, otuz iki iletişim kutusu Crazy Lines D L L modülü yüklenemedi.
Bakayım. Hı, doğru dosyayı aldık.
İkili dosyanın belirtilen yolda depolandığından emin olun veya ikili dosyada ya da buna bağımlı D L L dosyalarında sorun olup olmadığını denetlemek üzere hata ayıklayın. Belirtilen modül bulunamadı. Tamam düğmesi C, C, program Ö, Crazy Lines Visualization yedi Klasör H, evet.
Hmm. Bu eklenti bozukmuş. Tamam.
Kl A, otomatik yö.
Sileriz biz de. Hiç sorun değil.
İşlemi duraklat onay C program Recording masa A C P Windows C Ö Crazy Lines Vis Klas H evet C G, Dungeon bir Grindvis Lyrics Plugin Picture Picture Psyche Softy T üç Trilo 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 W M P Legacy Visualization Page on üç bölü on üç W M P Legacy Visualization Page on üç bölü on üç Dosya açıklaması Win otuz iki Cabinet Self Extractor Şirket Microsoft Corporation Dosya sürümü altı sıfır iki bin dokuz yüz beş bin beş yüz on iki Oluşturma tarihi yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört yirmi iki otuz bir Boyut beş yüz dokuz K B İpucu
Diğer eklentiye bakalım.
Tabii ben, ee, size bu arşivi gönderirken içinden o bozuk eklentiyi kaldıracağım. Çünkü bozuk olduğunu ben de bilmiyordum. Çalıştıralım bunu.
Uygulama baş C Users H P Desktop Windows Media Player için görsel animasyon eklenti paketi pencere Öğe görünümü liste W M P Legacy Visualization Page on üç bölü on üç Recording form li masa bağlam m ma
Evet. Ee, bazı bilgisayarlarda bu eklentileri yükledikten sonra çalıştırmanız, yani Windows Media oynatıcının eklentiler sayfasından bu eklentileri teker teker etkinleştirmeniz gerekiyor. Ee, benim bilgisayarımda hemen ilk kurulumda etkinleşmiş olarak geldi. Şimdi çalıştıra bir saniye.
Gö WhatsApp Görev çubuğu Çalıştır iletişim
Çalıştıra şunu yazıyoruz.
Satır bir V, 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 pla, V player exe Metin, masaüstü, Windows Media Player
Evet, Windows Media oynatıcının açılmasını bekliyorum. Çünkü malumunuz
Kitaplık gezinti bölmesi ağaç
çok müzik dinlemeyi seven biri olduğum için yüzlerce, binlerce şarkım var. Hepsini Windows Media Player'ın kitaplığına ekleyince Windows Media Player'da haliyle biraz yavaş açılıyor.
Ayrı, ara, S, trans, R P A, transpo, yürüt düğme, trans, ses düze, modes group grup, şimdi yürütülüyor A geç düğmesi C T R L üç, öneri görünümü.
Tabii şimdi soracaksınız, nerede efektler, nereden etkinleştireceğiz? Bir değişiklik göremedik diyeceksiniz. E, efektleri videomuzun başında da söylediğim gibi görsel öğeler alt menüsünden etkinleştirmeniz gerekecek.
S V Suggestions grup, tüm müzikleri yürüt düğmesi.
Ulan hazırlık da yapmadık. Keşke telifsiz müzik alsaydık.
Şimdi yürütülü. Grup, grup, durum, şi, parça süresi. Transport, önceki, durakla, sonraki, grup, sesi kapat düğmesi, ses düzeyi sür, doksan, S, beş. Transport subview grup, grup, ses düzeyi düğmesi F, D, grup.
Tamam.
Şimdi yürütülüyor.
İnşallah telif hakkı sorunu olmaz ya. Ya da sesi komple mi kapatalım? Aynen öyle yapalım.
K, S, grup, dur, şimdi y, parça, trans, önce, durak, sonra, grup, ses düzey, ses.
Hı. Sesi kapatalım.
Şimdi yürütülüyor.
Ne olur ne olmaz. Şu anda bir tane animasyon seçili.
Kitap, şi, part, tra, önce, du, sonraki düğüm.
Evet, durdu animasyon. Şarkı başlayınca animasyon da başlıyor. Değiştirelim animasyonumuzu.
Bağlam, liste, tam ek, karış, yine, görsel öğeler alt menü, görsel öğe yok Y, bir bölü yirmi yedi.
Görsel öğe yok seçersek ee, hiçbir şey göstermeyecektir. Siyah ekran gösterecektir. E, hatta yapalım. Ekran siyah oldu.
Bağlam, ta, karış, yinele, görsel, görsel öğe yok işaretli Y, bir bölü yirmi yedi.
Burada bu kadar seçenek yoktu. Mesela yirmi yedi tane seçenek yoktu. Taş çatlasın sekiz on tane falan vardı. Artık buraya yeni seçenekler eklendi. Tabii kurduğumuz eklentilerden dolayı.
Albüm kapak resmi A iki bölü yirmi yedi, albüm art üç alt menü, random R bir bölü A grid G fat grid, tense quad, relaxed quad, random, relaxed.
Mesela bunu seçiyorum.
Bağlam, liste, tam ek, karış, yine, görsel, görs, albüm, albüm art üç, simya alt men, çevre, si, rastgele R, sim, çevre alt m, rastgele R, girdap G, varp W, anon A, fallof F, su S, al, kabarcık K, fırıldak F, sekiz.
Değiştirelim. <laughs> Fırıldak.
Bağ, list, tam ek, karış, yine, görsel, görs, albüm, albüm, simya, çevre, çubuklar, pil, çu, çubuk, okyanus, ateş, kapsam K, çubuklu, çub, pil, alt menü P, rastgele seçi, farklı, parlak küre P, iki bölü, rastgele, par, farklı daireleri, yaklaşan, pamuk yıl, kara hindiba K, A.
Bakalım buraya bir şeyler eklenmiş mi?
Fondip F, eletriarnation E, ufuk çizgi, hizod G H.
Bunlar zaten var olan öğeler.
Mücevher matris M, dağılan mücevher, dağılan renklerde aydınlatıcı A, gerçeği görüyorum, K, gerçeği görüyorum, kaleidoskop K, kimyasal nova, lotus L, yeşil düşmanın değil Y, göre, yeşil düşmanın değil Y, O, görece, uyutucu sprey, duman mı su, örümceğin son anı, çilek yardım, dünya D, hortum din, oyu A, geri, rastgele seçim R, bir B, pil alt menü P.
Burası böyle. Buraya yeni bir şey eklenmemiş.
Bubbles alt menü B, random R, Centered C, Gravity G, Pop P, random, Centered.
Mesela bunu seçtim. Böyle renkli köpüklü bir şeyler dolaşıyor ekranda.
Bağla, li, tap, karı, yine, görsel, görsel.
Tabii ben buradaki bütün öğelerin hepsinin içerdiği te, e, animasyonları tek tek göstermeyeceğim. Sadece e, öne çıkan, benim için ilginç olan animasyonları göstereceğim. Bu paketi sizinle paylaştığımda siz e, animasyonlara teker teker bakarsınız.
A, A, S, Ç, Ç, P, B, distortion alt, Enlightenment E, bir.
Mesela bu var. Bu da çok güzel bir efekt değilmiş aslında ama olsun.
Ee, fazla mal göz çıkarmaz hesabı. Dursun bu da bir köşede.
Bağ, l, karıştı, tam, k, yine, görsel, gö, a, a, s, ç, ç, p, bu, di, parçacık, alt, men, parçacık, p, b, dönen parçacık, d, parçacık, p, dönen.
Mesela bunu seçiyorum. Dönen parçacık. Oo, çok güzelmiş bu animasyon.
Bağ, l, karış, yine, görsel, gö, a, a, s, ç, ç, pil, bu, dis, parç, dunge, grind, iki bin, hypnoblo, on, alt, m, Kandinsky, K, Twin Up Hex, Spooner Fis, A B A, D, Delirium, Ejaps, Emit, Null, L, E, Mega, M, S, Proto, P, D, Kandinsky, K.
Harika. Çok güzel efektler.
Bağ, l, t, karış, yine, görsel, gö,
Aslında ben e, Windows Media oynatıcı için böyle şeyler arıyordum. E, tabii win-, amaçladığım şey Windows Media oynatıcının arayüzünü de siyahlaştırmak. Buna, e, izin verecek, bu olayı gerçekleştirecek olan bir eklenti bulabilirsem onu da paylaşırım ama daha ön plandaki amacım da buydu. Müzik oynatırken, e, görsel efektlerin gösterilmesi.
A, A, S, Ç, Ç, P, bu, dis, parça, dunge, green, hypno, picture, hypnoblo, on, iş, kan, twin up, spooner, hip, picture, vis, alt, men, pop, transit, transpar, zoom, transition, z, squirt, tran, zo.
Böyle bir efekt var. Tekrar bakalım.
Bağlam, l, t, k, yine, görsel, gö, A, A, S, Ç, D, G, P, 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 R, soft, başak, T, B, soft, E, T, snow and soft, E, soft, ribbons, alt, men, plenoptic, A, picture, vis, ple, rastgele, duman, daire, duman, çizgi, insan sesi, I, dört, ateş, A, beş, çeşme, Ç, A, spiro, S, yedi, B.
Hı. Bunların bazıları Microsoft'un sağladığı, e, en eski görsel efekt eklentilerinden en yeni görsel efekt eklentilerine kadar olan bir paket. Bazıları da başka geliştiricilerin kendileri için geliştirdiği ve başkalarının da kullanmasına izin verdiği paketler.
Bağlam, l, t, k, yine, görsel, gö, A, A, S, Ç, Ç, D, par, dunge, green, hypno, picture, picture, plenoptic, ribbons, alt, m, rand, mystify, ribbons, mis.
Mesela böyle bir şey var.
Bağlam, l, t, kar, y, görsel, A, çubuk, pil, A, bu, dis, par, dun, green, hit, picture, picture, plenoptic, A, ribbons, soft, et, h, snow, and.
Bu tarz bir şey var. Bu da çok güzel bir efekt değilmiş aslında.
Bağlam, l, t, kar, yin, görsel, A, A, Ç, Ç, dun, green, hit, p, pl, rib, soft, et, başaklar, alt, T, B, başak, B, amip, A, iki, başak, B, am.
Bu da öyle orta halli bir görüntü efekti ama kötü değil.
B, K, yine, görsel, gö, A, S, Ç, P, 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 R, soft, başa, T, üç alt menü, rise of T, M,
Bu tek bir efekt içeriyor. Bazı eklenti paketleri birden fazla, yani alt menü oluşturarak birden fazla eklenti içerirken bazı e, eklentilerde tek bir animasyon içeriyor.
Bağla, L, tam, K, Y, görsel, A, A, S, Ç, Ç, B, D, P, D, G, H, P, P, Plan, R, soft, başaklar, T, üç, I, Gigertron, Cubetro, C, Guibrus, G, Polaris, P, üç, B,
Bu neymiş? Böyle bir efektimiz var. Bu sanırım müziğin dalgasına göre e, hareket ediyor. Bazı şarkılarda bu efektlerin hem fabrika çıkışı olarak gelen versiyonları hem de şu anda kurduğumuz versiyonları oynamıyor, hareket etmiyor. Oynatılması için
G, dur, kayıt, F, grup, kitap, şi, par, tra, öncek, du, son,
böyle bir sonraki şarkıya falan geçmemiz gerekiyor.
ş, ba, K, Y, G, video, G, G, A, A, Dis, par, D, G, H, P, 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 R, B, Softi, Başaklar, T, üç, Gigertro, Trilogy, I, A, Pulsar, Wings, W, Twirling, Random Cell, Pulsar, P, Random Selection, R,
Böyle bir efektimiz var.
Bağlı, Li, karı, yine, gör, Pitch, Pitch, Plan, R, Soft, Başa, T, Gigert, Trilog, Trilogy, Trilog, Trilogy, I, iş, Gigert, Trilogy, I, işaret, Trilogy, I, alt menü, Trilogy, I, alt, tri, musical, sine, M, B, dört, dimen, mathical, mus, random, se, musical,
Bu tarz bir efektimiz var. Yalnız hiç fena değilmiş ha. Ba- bayağı da güzelmiş.
Ba, li, tam, e, karı, yine, gör, A, A, S, P, G, H, P, P, L, R, S, baş, T, G, tri, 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 U, Cuber, alt, Conspiracy, C, Acid, A, iki, Andromeda, A, Trickster, T, Conspiracy, Trick.
Aşağı doğru ilerleyelim. Böyle bir görsel efektimiz var. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Bağlam menü. Listeyi karış, yine, görsel, Ö, A, A, simya, par, du, G, P, R, S, B, T, G, tri, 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 U, C, görsel öğeleri yükle, G, U, C, Conspiracy, Acid, A, iki bölü.
Bir de bu tarz bir efektimiz var. Bakalım ee,
Bağla, tam, kar, yin, görsel, görsel öğe yok, y, albüm kap, albüm art, ü, rando, a, simya, çevre, alt, si, rast, si, çev, rast, g, girdap, var, w, anon, a, fallof, su, s, a, kabarcık, k, fırıldak, f, yel değirmeni, Niagara, n, blender, b, x işaretli, x, on, kanalın altında, k, on.
başka var mı?
Bağ, list, tab, kar, yine, görsel, al, al, simya, çevre, işaret, çubuklar ve pil, alt, çu, çubuk, okyanus, ateş, kapsam, çubuklar, okyanus, ateş, çub, pil, alt, men, rast, g, parlak, pil, bubbles, a, random, bubbles, alt, menü, B.
Bu kadar arkadaşlar. Kapatalım burayı.
Recording form, liste, masaüstü.
Dediğim gibi bu paketi paylaştığım zaman e, içindeki bozuk eklentiyi görmeyeceksiniz. Onu paylaşmayacağım. E, paketi paylaştığımda eklenti paketlerinin hepsini çalışır durumda bulacaksınız. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Eklenti paketlerinin kurulumu ve kullanımı hakkında merak ettiğiniz, aklınıza takılan şeyler olursa sorabilirsiniz. Bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışırım.
Pa, panosu, web kamerası. Pa,